Aslında benim annem baskıcı bir anne değildi ama şehir dışına çıkmama nadiren izin veriyordu. Arkadaşımın ailesi de aynı bu şekildeydi ama onların Mersin'de bir yazlığı vardı. Dönemde de annemle aramız limon olduğu için arkadaşımla beraber oraya tatile gitmemize izin vermesine imkan yok. Dedik ki evin anahtarını çalalım, ailelerimiz birbirimize sansın bizi iki üç gün, biz gidelim iki üç günlüğüne bir tatil yapalım. Biz bu mantıkla birbirimize kalacakmışız gibi çantalarımızı hazırladık, ailemize yalanlarımızı söyledik, yazlığa gittik. Ama bizim heyecanımızı görmeniz lazım. Çünkü aslında bizim o yazlığa gitme amacımız arkadaşımızın hoşlandığı çocuğun orada olması, çocuğun adı da Demir olsun. Arkadaşım benimle beraber orada olduğunu belli eden toplu bir snap attı. Demir de hemen cevap verdi. Benim de arkadaşlarım burada, akşam beraber gezelim mi diye. Ve arkadaşım bu mesaj gelince o kadar heyecanlandı ki bana bile sormadan direkt çocuğun teklifini kabul etti. Akşam bu çocuklarla buluştuk ama yani gerçekten içlerinden birinin resmen kafası yerinde değil. O kadar belli oluyor ki böyle saçma sapan konuşuyor ve ne yaptığını bilmiyor. Neyse biz arabaya bindik ve merkeze gideceğiz. Biz yol üstünde polis çevirdi çünkü çevirme varmış. Ya zaten bizim her şeyimiz tam ve hepimiz reşitiz, sadece kimlik kontrolü yaptıktan sonra gideceğiz muhtemelen. Ama bu kafası iyi olmayan çocuk camdan kafasını çıkarıp polise dedi ki sen kimsin de bizi çeviriyorsun. Polis de çocuğun kapısını açtı.